Umut Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Cüneyt kardeşimizin aracına yeni model teyip taktık. Sorular sormuşsunuz klima menfezleri aktif mi diye. Tabi aktif, gördüğünüz gibi rüzgar üflüyor. Sağa sola hareket ediyor. CarPlay'imiz şu an bağlı. CarPlay ekranımız. Arabanın kendi menüsüne geçtik. Radyo kanallarımız, uygulamalarımız. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Görüntü kalitesi böyle. Tabii içindeki demo video bu. Videonun formatına göre büyüklük küçüklük değişir. Cüneyt kardeşimize hayırlı olsun.